Efendim merhabalar. A K P'nin çok ciddi bir kimlik sorunu var. Bu kimlik sorunu içeriğiyle alakalı değil. İçeride A K P'nin ne olduğunu aşağı yukarı hepimiz çok iyi biliyoruz. Baskıcı, otoriter, gerektiğinde dini kullanan, gerektiğinde sekülerliği kullanan, gerektiğinde milliyetçiliği kullanan, gerektiğinde çok kültürlüğü kullanan, yani popülist bir parti. Aşırı sağa çok yakın popülist bir parti var karşımızda. Peki bu partinin dış politikasını nasıl tarif edebiliriz? Dış politikada A K P yine popülist davranıyor ama Türkiye'nin çıkarları üstünden değil, sarayın ve Erdoğan ailesinin çıkarları üstünden bir dış politika inşa etmeye çalışıyorlar. Yani içeride iktidarda kalabilmek için dış politikayı bir enstrüman haline getiriyorlar. Yani Avrupa Birliği ile iyi ilişkiler kuralım, yatırım çekelim, burada istihdam olsun, gençler iş bulsun, bunun karşılığında daha fazla demokratikleşelim. Böyle bir öncelikleri yok. Öncelikleri içeride biz bize benzeyenlerle nasıl bir ittifak kurup dışarıda bize benzeyenlerin desteğini nasıl alabiliriz dış politikası var. Yani Türkiye'nin değil, Erdoğan'ın inşa ettiği ittifakların çıkarlarının belirlediği bir dış politikayla karşı karşıyayız. Yoksa bilmediklerinden değil, iki bin bir krizinde dibe vurmuş Türkiye'yi devraldıktan sonra bu enkazı nasıl yukarılara çıkartabiliriz sorusunu çok iyi bilen, çok iyi ifa eden, komşularla sıfır solun politikasını güden, Avrupa Birliği reformlarını ifa eden, bunun karşılığında yatırım, ucuz kredi alan, inanılmaz bir şekilde büyüme sağlayan, Çin'den sonra dünyanın en büyük, en hızlı büyüyen ekonomisini inşa eden bir adam yönetti bu ülkeyi. Demek ki bu adam ülke çıkarlarının ne olduğunu çok iyi biliyor. Ülkenin istikametinin hangi yöne dönmesi gerektiğini de çok iyi biliyor. Ama çok daha iyi bildiği bir şey var. O istikamette kalırsa, hukukun içinde kalırsa, özgür ve bağımsız bir yargısı olursa, özgür ve bağımsız bir medyası olursa, içeride iktidarda kalma, sarayda görevine devam etme şansı kalmadığı için ya da çok çok düş- düşeceği için orada kalma şansı yok. Yani yakıtı insan olan bir A K P treni var. İnsanları o trenin yakıtına atarak kendi iktidar trenine, lokomotifine yol aldırtmaya çalışıyor. Dış politikada bu istikametlerden, enstrümanlardan bir tanesi. Zamanında Türkiye'nin kesinlikle ve kesinlikle Orta Doğu'daki Arap uyanışlarına sadece ve sadece ekseni, demokrasi ekseninden destek vermesi gerektiğini, ideolojik olarak yaklaşmaması gerektiğini, o ülkede devrim yapmaya çalışan grupların tamamına eşit mesafede kalması gerektiğini, sınırlarını göç akınına karşı kapatması gerektiğini, Suriye'de acele, acele etmemesi gerektiğini söyleyen düzinelerce akademisyen vardı. Bir tanesi de, bunlardan bir tanesi de bendim. Ama o gün dalga geçildik, kulak tıkandık, Orta Doğu'yu ve Türkiye'nin çıkarlarını okuyamamakla suçlandık. Yani bunların kafasındaki tablo şuydu. Kader kırmızı bir halıyla Neo-Osmanlıcı bir şeyi, projeyi Erdoğan'ın ayaklarının altına serdi. Erdoğan sadece orada İhvan hareketini organize ederek yürüyecek. altı yedi tane ülkede İhvan üstünden kuracağı network'le bölgenin tek hakimi olacak. Bunun olamayacağını, Rusya'nın, İran'ın buraya müdahale edeceğini, çok fazla kan döküleceğini, Türkiye'nin çok fazla göçmen alacağını ve bu göçmenlerin en az yüzde yetmişinin hiçbir zaman geri dönmeyeceğini birebir o günlerde raporlayıp yazdık, köşe yazıları yaptık, proje yaptık, Dışişleri Bakanlığı'na gönderdik yayınlamadan Türkiye'nin çıkarlarına bir zarar vermeyelim, şu sonuçlara bir bakın, biz bunları bulduk. Ama vurdum duymaz iktidarın geldiği nokta şu: Türkiye'nin önündeki bakın en önemli proje, Türk tarihinin en önemli dış politika projesi Avrupa Birliği'dir. Neden? İçeride bölünmüş bir millet fotoğrafı veriyor Türkiye. Bir tarafta Kürtler, bir tarafta sekülerler, bir tarafta dindarlar, dinciler, muhafazakarlar, milliyetçiler diğer tarafta. Şimdi bu tablodan nasıl birliktelik çıkartacaksınız? Hangi ideoloji ekseninde bu insanları bir araya getireceksiniz? Türkiye'nin yüzde ellisi demokrasiye ve seküler bir devlete, hatta modern devlete inanmıyor. Nasıl tutacaksınız bunları bir arada? Bunların hiçbiri mümkün değil. Bir ideolojiyle tutmanız mümkün değil. Ama bu kitlelerin tamamına yakını yüzde yetmiş ile seksen oranında Avrupa standartlarında bir devlet ve hayal, e, yaşam hayali ile yaşıyor. Yani Avrupa Birliği çok iyi bir projeydi. Türkiye'nin bütünlüğünü sağlayacak, Kürtleri de mutlu edecek, onların da sorunlarını dolaylı olarak Avrupa reformlarıyla çok büyük ölçüde çözecek bir projeydi. Bunu bir kuşun ellerimizin arasından uçup gittiği gibi Türkiye kaçırdı. Bir daha geri gelme şansı var mı? Bu en çok bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hayır, bir daha geri gelme şansı yok.
Erdoğan yüzünden değil, otoriter bir rejime yüzde elli küsür oy oranıyla destek veren yirmi küsür sene bir seçmen kitlesini Avrupa Birliği içine almaz. Bu bir laktoz testtir. Bu bir turnusol kağıdı testidir. Yani bu milletin Avrupa değerleriyle alakası yok. yüzde yetmiş seksen Avrupa Birliği'ni destekliyor bu standartlarda yaşayabilmek için, ama yirmi küsür sene yüzde ellinin üzerinde bir oranla otoriterleşmiş bir rejime tam destek veriyor. Avrupa'da yaşayan Türklerin verdiği fotoğraf da çok iyi değil. Demokratik bir hukuk devletinde Avrupa Birliği içinde yaşıyor. Türkiye'dekilerden daha fazla yüzde altmış beş oranında A K P ve Erdoğan'a destek veriyor. Unut. Böyle bir kitleyi kimse Avrupa Birliği içine sokmaz. Tam üye olduktan sonra red hakkın olacak. Tıpkı NATO'da oyun bozanlık yaptığın gibi bu sefer Avrupa Birliği'nde oyun bozanlık yapacaksın. Peki ne yapacaksın dış politikada? Nereye sığınacaksın? Erdoğan rejimi sığınacak kapı arıyor. Bakın S dört yüzleri alıyor, kullanamıyor. F otuz beşlerden atılıyor. Yunanistan karşısında zayıf konuma düşüyor Ege'de. Dönüyor Amerika'nın kapısına. Diyor ki bu S dört yüzleri sana anahtar teslim bedavaya teslim edeyim. Kürecik'te al bunlara operasyon yap. Bunlara otopsi yap ama beni F otuz beşe tekrar sok. Yani on iki round dayak yemiş, çift gören bir boksör gibi nereye döneceğini bilmiyor, nereye yumruk atacağını bilmiyor. Ortalıkta dolanan bir dış politika var. Şimdi gidip diyorlar ki otoriter rejimlere, daha önce Şangay Beşlisi'ne, aman Allah'ım, Diktatörler Ligi. Onlarla kol kola giriyor, işte dil bilmemesine rağmen vücut dilini kullanıyor Erdoğan. İşte böyle samimi pozlar vermeye çalışıyor. Bizi diyor Şangay'a alın, bakın girmek istiyoruz. Ne Şangay? Şangay ne Şangay Beşlisi? Bir ekonomik işbirlikleri mi var? Bir ortak para birimleri mi var? E, verdikleri altyapı destekleri mi var? Bir modelleri mi var? Diktatörler dayanışması. Olmuyor, ona giremiyor. Gidiyor B R I C S'e üye olmak istiyor. Diyor ki bizi B R I C S'e alın. Biz B R I C S kapısında olalım. Sizinle birlikte yürüyelim. Kim? Daha ziyade kalkınmakta olan, enerjileri olan, altyapıları işte enerji kaynakları olan ve bu şekilde yeni dünya düzenine kafa tutmaya çalışan bir lig, B R I C S Ligi. Ama oradan da cevap geliyor. Rus Dışişleri Bakanı diyor ki bu aşamada genişlemeye sıcak bakmıyoruz. Evinin yolunu bilmeyenlerle diyor yürümeye çok niyetimiz yok. Sen NATO'ya mı aitsin, Batı Paktı'na mı aitsin, yoksa Otoriterler Ligi'ne mi aitsin? Önce buna bir cevap ver, ondan sonra gel bir görüşelim diyor. Yani NATO'dan çıkacaksan, NATO'ya bizim adımıza rest çekeceksen gel konuşalım. Bir de B R I C S'e üye olup mesela ne almayı hedefliyor Türk dış politikası? Nihai hedefi ne? Türk dış politikasının varmak istediği nihai hedef ne? Şangay'a girerek ne alacaksın? B R I C S'e girerek ne alacaksın? Ben Avrupa Birliği'ne girerek sana ne alacağını anlatabilirim. Saatlerce, günlerce. Bunun Türkiye için neden en büyük kaçan tren olduğunu günlerce, aylarca size anlatabilirim. Ama bu B R I C S hakkında, Şangay hakkında bana üç cümle kurabilecek bir A K P'li var mı? Yok. Çünkü B R I C S ve Şangay iyi bir şey olsaydı oraya üye olmuş olan ülkeler abad olurdu. Peki bu tabloyu halk nasıl görüyor? Bir saha çalışması, hükümetin genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz diye bir soru sormuş. Yaklaşık yüzde altmış üçü başarısız, yüzde otuz yedi de başarılı demiş. Bize şunu gösteriyor bu tablo. Muhalefetin yüzebileceği oy havuzu yüzde altmış üçe kadar çıkmış. Doğru bir adayla, kenetlenmeyle bu havuzun yüzde elli beşini kopartabilir muhalefet. Çok çok rahat. üç beş tane çok güvenilir bakan ismi açıklayacak ki benim tavsiyem C H P'ye mutlaka ve mutlaka İyi Parti'den istifa eden, dünya çapında finans uzmanı Bilge Yılmaz böyle isimleri transfer edip güçlü bir adayla, güçlü bir başkan yardımcısıyla seçime girip çok rahat bir şekilde seçimleri alma ihtimali olan bir muhalefet var karşımızda. Keşke C H P yönetimi bunun farkında ve bilincinde yoluna devam etse. Tablonun bu şekilde olduğunun, desteğin de buralara düştüğünün en büyük kanıtı nedir diye bana soracak olursanız, yani bu anket çalışması doğru mu değil mi? Doğru. Altına Erdoğan'ın imzasını atarım. Zira çıktı geçen hafta dedi ki üç buçuk sene daha bu ülkede seçim yok. Toparlama şansı yok. Bu süreci son gününe kadar kullanıp son günlerde bir çıkış yolu aramaya çalışacak. Çok büyük ihtimalle de parlamenter sisteme dönüşü ya da masa başında iş çevireceği otoriter bir rejime dümen kırmayı tercih edecek. Bu şekilde devam ettiği takdirde iktidarda kalma ihtimali kalmayan, her şeyle tükenmiş bir Erdoğan ve A K P var karşımızda. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.